Herkese merhaba arkadaşlar. Timelines Assault on America'nın ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyun bildiğiniz gibi henüz çok yeni arkadaşlar. Ee, ben de sizler için böyle bir ilk izlenim videosu oluşturmak istedim. Ee, oyunun ilk dakikalarına hep beraber göz atacağız. Eminim bu video oyunu satın alma düşüncesine sahip olan arkadaşlar için de bir ön fikir olacaktır. Evet arkadaşlar, e, sözü fazla uzatmadan direkt oyunumuzun ilk dakikalarına hep beraber göz atalım. Oyuna girdiğiniz zaman böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Böyle arkada e, fırtına bulutlarının yer aldığı karanlık bir atmosfer var. Tabii ki e, tankları da unutmamak lazım. Böyle tanklar güzel bir e, atmosfer yaratmış orada. Sol tarafta da gördüğünüz gibi oyunun ana menüsü var. Gerçekten oyunun menüsü çok sade ve basit arkadaşlar. Bunlar zaten e, çoğunuzun bildiği seçenekler. Ben bunlara fazla değinmeyeceğim. Direkt campaign modundan oyuna giriş yapacağım arkadaşlar. Evet, campaign moduna tıkladığım zaman burada on iki tane görev olduğunu görüyorum. İlk görevden başlayacağız. Bakalım diğer görevlerden başlayabiliyor muyuz? Hayır, direkt birinci görevden başlayıp on ikinci göreve kadar gideceğiz. Umarım on iki tane görev yoktur. Daha sonra e, görevler açılır. Yani yalnız on iki görev varsa gerçekten oyun e, çok kısa olmalı. Çünkü hiç de iyi olmaz. Çünkü on iki tane bölüm e, <laughs> çok çabuk bir şekilde bitebilir arkadaşlar. Evet, e, Mission birden e, göreve başlayalım isterseniz.
July twentieth, nineteen forty-two, Berlin, Germany. The United States Protective Services, O S S, take advantage of information provided by the underground German resistance against the Third Reich.
Evet, bu arada oyunun e, ilk introsunu da gördük. Böyle bir Alman kuvvetleri var. Herhalde e, Amerika ile Almanya arasındaki savaşı konu alıyor bu oyunun, yani ana e, konusu o şekilde. Evet arkadaşlar, oyuna ilk girişimi yaptım. Evet, burası bizim e, kışlamız. Burada tanklarımız var. Evet, şuradan herhalde kaynak e, çıkaracağız. Evet. Arkadaşlar, oyunun mantığı anladığım kadarıyla kaynak kur, para kazan, askeri birlik çıkart ve düşman e, bölgelerini işgal et. Yani e, olay bundan ibaret. Çoğu strateji oyununda olduğu gibi. Evet, bu arada e, şöyle bir tane neymiş bu? Radar. Şöyle bir tane radar koyalım. Çünkü haritamız sol tarafta e, gözüküyor fakat no radar diyor. Herhalde radarı kurduktan sonra haritaya ulaşabileceğiz. Evet, bakalım hemen hemen neler var. Evet, sığınak. Şöyle bir tane e, sığınak koyalım.
Evet arkadaşlar, radarı e, kurduktan sonra haritamız görünür oldu. Şurada e, kaynaklar var anladığım kadarıyla. Şurada da düşman bölgesi var. Direkt radarımız aktif hale gelince haritada yerlerini gördük. Evet, burası neymiş? Burası asker e, kışlası. Asker kışlamızı da koyalım hemen. Evet, bu da e, tank fabrikası arkadaşlar. Şöyle bir tane tank fabrikası koyalım. Şu sağda üst tarafta görmüş olduğunuz e, bizim maddi durumumuz arkadaşlar. Yani ne kadar kalmış? beş bin beş yüz herhalde şu altın, beş bin beş yüz altınımız kalmış. E, tabii ki altın değerimizi yükseltmek için kaynaklar bulmamız gerekiyor. Bu arada e, bir bakalım hemen. Evet, burası da e, mühendis fabrikası. Herhalde repair için, yani e, tamirciler için kullanacağız orayı. Evet, hemen bir bakalım başka nelerimiz var. Evet, jeneratör arkadaşlar. Jeneratörümüzü de şöyle koyalım. Yalnız e, jeneratör bilgisini göremiyorum. Şu mu diyeyim, yani on yedi yazıyor burada. Herhalde jeneratörü kurduktan sonra bu değer de artacaktır ya da herhalde on yedi tane e, zırhlı aracımız mı var, onu mu demeye çalışıyor. Hemen sayalım. Evet, on yedi taneden fazla var. Herhalde başka bir şeyi temsil ediyor. Şuradan tankları bir seçelim arkadaşlar. Evet, hızlı menü var. Bu gayet kullanışlı olmuş. Şöyle bütün tankları seçiyorum. Şu bölgeye doğru gitmesini istiyorum. Bu arada arkadaşlar oyunun grafikleri de fena değil. Ee, gayet iyi görünüyor. Fakat e, böyle sağ, haritada sağa sola ve öne arkaya gitmek için e, klavyedeki yön tuşlarını kullanıyorum. Yani mouse'la gidemiyorsunuz. Açıkçası ona e, biraz alışmak için zaman gerekecek. Çünkü genelde biliyorsunuz strateji oyunlarında böyle mouse'la ilerliyoruz. E, açıkçası kontrol olarak da gayet basit oluyor ama bunda mesela öyle bir durum yok. E, klavyenin yön tuşlarıyla ilerliyorum. Sağa veya sola gidebiliyorum harita üzerinde. Evet, bu arada ilerliyorum arkadaşlar. Ee, şu beyaz noktaya gitmek istiyorum. Herhalde burası ee, düşman e, biriminin kaynağı. Ya burayı yok edeceğiz ya da burayı ele geçireceğiz. Bir gidelim bakalım. Evet, bunlar e, oraya gitsinler. Bu arada ben asker çıkartmadım. Biraz asker çıkartalım şuradan. Evet, şuradan tıklayalım. Biraz şöyle roket atarcı. Hmm, evet arkadaşlar, altınımız bitti. Mutlaka bir kaynak bulmamız lazım. Şu an bize hazır verilmiş olan tanklarla beraber şu bölgeye ilerleyeceğim. Pardon, burası değil. Burası kırmızı oldu bu arada. Herhalde burada düşman birlikleri de vardır diye düşünüyorum. İlerliyoruz yavaş yavaş. Evet, henüz bir e, düşmanla karşılaşmadık. İlerleyelim bakalım. Evet, ne kadar yakınlaşıyormuş. Evet, en fazla bu kadar yakınlaşıyor. Gayet de yeterli bir yakınlaşma. Biliyorsunuz Company of Heroes ilk çıktığında böyle askerinin dibine kadar yakınlaşıyorduk. Gerçekten e, türünde de ilkti. E, Company of Heroes ilk çıktığı dönemlerde bayağı bir e, sükse yapmıştı işin açıkçası. E, tabii daha sonraki gelen strateji oyunlarında da aynı e, etkiyi alabildik. Tabii ki hepsinde değil. Oh, evet arkadaşlar, şu an Alman tanklarını gördük. Herhalde onu da indireceğiz. Evet, burayı e, temizledik fakat e, herhalde burayı ele geçirmemiz lazım. Evet, capture diyor zaten. E, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bunlar neymiş? Hemen bir bakalım. Herhalde burayı e, kamyonlarla ele geçireceğiz. Şundan da iki tane alayım, belki işimize yarayabilir.
Evet arkadaşlar, biz diğer bölüme doğru ilerleyelim. Bu arada hala altınımız sıfır. Herhalde orayı ele geçirdikten sonra yükselecektir diye düşünüyorum. Tabi altınlarımız e, yükseldikçe gücümüz de yükselecek. Çeşitli unitler e, çıkartabileceğiz. Evet, bu arada düşmanla karşılaştık. Evet, şuraya hemen bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ee, burayı kamyonla mı ele geçiriyoruz? Oo, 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 oo. Orada büyük bir saldırı var arkadaşlar. Eyvah eyvah. Yalnız biz buradan geldik. Herhalde onlar peşimizden sonradan geldiler. Onlar bize bırakmıyorlar. Bu arada arkadaşlar şurada da bir e, kaynak var. Herhalde biz orayı ele geçirmeyi unuttuk. Bu arada bunları da şöyle göndereyim. Evet, şöyle toplansınlar, ne olur ne olmaz. Yalnız e, bu kaynakları nasıl ele geçiriyoruz onu henüz anlayamadım. Oo, çok kötü ya. Bunlar hemen dibimizdeymiş. Gerçekten çok kötü bir iş yaptık. Bu arada biz e, şu ilk bölüme gidelim. Evet, hemen bir bakıyorum. Evet, evet, evet. Oradan kaçmamız lazım.
Bu arada e, peşimizden geliyorlar. Yalnız şuradakini acilen indirmem lazım. Yoksa benim radarı pert edecek. Evet arkadaşlar. Daha henüz ne olduğunu anlayamadan. Bu arada bizim radar pert. Evet arkadaşlar. Gel bakalım sen buraya. Hmm, öyle radar uçurmak var mı? Beleşten. Evet, adamlar hemen dibimizdeymiş zaten. Biz boşuna uzağa gitmişiz. Bu arada bir radar koyabilecek miyiz? Paramız yok. Şurayı bir an önce ele geçirmem lazım. Arkadaşlar oyunun kontrolleri de gayet e, basit. Yani şu klavye üzerinden e, sağa sola gitme dışında benim e, zorlandığım hiçbir şey yok. Gayet böyle menüsü de e, çok sade arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Evet, bu arada e, kaynak bölgesini ele geçiriyoruz nihayet. Herhalde şunlar e, işe yarıyor çünkü az önce e, tanklarla gittiğim zaman e, herhangi bir şey olmamıştı. Evet. Evet arkadaşlar, kaynağımız da şu an artıyor. Evet, böyle haritadaki e, belirli yerleri ele geçirerek, bu arada neymiş? E, beş bin dolar. Oo. Daha var. E, biraz böyle e, bölge ele geçirerek paramızın hızlı yükselmesini sağlayabiliriz tabii ki. Bu da bize askeri güç olarak geri dönecek. Yani e, klasik strateji oyunu arkadaşlar. Kaynak kur, yönet e, ve işgal et arkadaşlar. Kısaca mantığı bu şekilde diyebilirim. Evet, şu ikinci bölümü de e, ele geçirelim. Bu arada paramız yükseliyor. Sağ üst yukarıdan takip edebiliyoruz. Aynen, devam edin bakalım.
Bu arada oyunu e, en yüksek ayarlarda oynuyorum. Yani e, grafiklerini çok net bir şekilde görebilirsiniz. E, açıkçası bir strateji oyunu için e, yeterli düzeyde diyebilirim arkadaşlar grafikleri. Gayet de keyifli. Özellikle Company of Heroes e, ikiden e, sıkıldıysanız ya da oyunu bitirdiyseniz alternatif olarak e, Timelines Assault on America'yı deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani şu an için e, gayet e, güzel görünüyor. Evet, şu kaynak bölgesini de biz ele geçirelim. Bu arada kalabalık ilerlemek durumundayım. Arada e, düşman askerleri çıkıyor. Bu arada burası iyi korunuyor. Özellikle şu Tiger e, gerçekten biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda e, çok fazla e, karşı düşman gruplarına, tanklarına e, çok fazla zayiat vermişti. Gerçekten bir mühendislik harikası. Özellikle Tiger tanklarını e, araştırmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten Almanların e, üstün mühendislik harikası diyebiliriz Tiger'lar. Bu arada bir tane panzeri indirdik. Evet, burayı da ele geçiriyoruz arkadaşlar. Hop, buraya geçin. Evet. Bu arada tabii ki düşmanlar e, bize saldırmaya devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, burayı da ele geçirdik. Tabii ki kaynağımız e, daha hızlı artacak. Bu arada radarımız yok. Radarımız pert oldu. Ne kadardı radar? Ee, evet, beş bin dolar. Gerçi beş bin dolara az kalmış. Oo. Şu an e, bir tane, bir iki tane tank çıkarmam lazım. Evet arkadaşlar. Evet, tanka iki kere tıkladım ve iki tane tank çıkacak. Bu arada şu sağ taraftan görebiliyorsunuz kaç tane tank çıkacak. Evet. Yalnız biz e, çok hızlı daldık oyuna. Kendi üssümüzü korumayı bıraktık. Evet arkadaşlar, dilerseniz ilk izlenim videomuzu burada noktalayalım. Oyun gayet hoş görünüyor arkadaşlar. Özellikle strateji oyunlarından hoşlanıyorsanız e, Timelines e, Assault on America'yı deneyebilirsiniz. Özellikle e, Company of Heroes ikiden sıkıldıysanız ya da oyunu bitirdiyseniz alternatif olarak bu oyunu düşünebilirsiniz. Gayet e, güzel bir oynanışa sahip.
E, tabii ki ilerleyen bölümlerinde e, oyun dinamikleri bir hayli gelişecektir. Özellikle multiplayer modlarının keyif vereceğini düşünüyorum. E, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.